Belediye Başkanı aday adaylarımız, belediye meclis üyelerimiz, ee, bugün birlik beraberliğimizi e, pekiştirmek, aynı çatı altında yerel seçime hazırlanmanın bir ön toplantısını gerçekleştiriyoruz. Bundan sonraki süreç, dediğimiz gibi daha önce de ben beyan ettim sizlere, Cumhur İttifakı içerisinde isimlere takılı değiliz. E, partilerimizden söylemiştik. Kim aday gösterirse, hangi ismi gösterirse sahada beraber çalışacağız. Buradaki en önemli şey, e, her zaman belirttiğimiz gibi e, içimize nifak sokmak isteyenlere müsaade etmeyeceğiz. Toplu bir şekilde hep beraber çalışmalara devam edeceğiz. Bugün de Cumhur İttifakı olarak on altı aday adayımızla beraber ilk saha çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Biraz sonra hep beraber bir çarşı programımız olacak. Allah nasip ederse bundan sonraki süreçte bir ve beraber şekilde yerel seçimlere çalışmalara devam edeceğiz.
Hepiniz hoş geldiniz kahvaltı programımıza. Biz tabii burada öncelikle yukarıda genel başkanlarımızın sağlamış olduğu Cumhur İttifakı'nı tabanda en güçlü şekilde temsil etmenin çabası içerisindeyiz. İnşallah bizim bu birlikteliğimize, beraberliğimize en ufak bir leke sürmeden, bir nifak sokmadan inşallah bu süreci otuz bir Mart seçimlerine hem Büyükşehir Belediyesi'nde hem de Serik Belediye'mizde en güçlü şekilde yansıtacağımıza ben inanıyorum. Biz bir olursak güçlü oluruz. Ee, şu var ki yaşadığımız genel siyasette de, yerel siyasette de bizi en büyük birleştirici gücümüz, bizim en büyük birleştirici gücümüz milli ve manevi değerlerimiz. Küçük şeylere, küçük ayrıntılara takılmadan inşallah birlik ve beraberlik içerisinde ben e, mutlu sona ulaşacağımıza inanıyorum. Rabbim birliğimizi, birliğimizi daim eylesin, bozmasın. İnşallah el birliğiyle eksiklerimizi tamamlayarak, yarım kalan yerlerimizi tamamlayarak, yani bir mozaiğin parçaları gibi görerekten inşallah tamamlayarak devam edeceğimize inanıyorum. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Tamam.